Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün size kitaplık turu yapacağım. Çünkü yeni bir eve taşınma durumumuz olacak ve bu evden taşınmadan önce size bir kitaplığımı göstermek istedim. Şimdi kitaplık turuna geçelim. Benim odamda iki tane e, raf var. İlk önce bir du- duvara monteli iki tane raf var. Bir tane de çalışma masamın üzerinde bir raf var. Önce duvara monteliyi göstereceğim sizlere. Bu, bu gözünde biraz kalın kitaplar ve Kur'anlar, bir de e, böyle bir harita var. Sonra ilk önce abimin bayağı eski kitapları, benim yaşımdaki eski kitapları, Narnia günlükleri var. Biraz korku tadında bir kitaptı. Ben de ilk ikisini okumuştum ama biraz kalın geldiği için okul başlayınca bıraktım okumayı. Burada ise benim biraz daha küçükken Levent tarzı kitaplarım var. Zaten Levent'i hepiniz biliyorsunuzdur. Şu arada bir tane e, Oxford sözlüğüm var İngilizce kelimelere bakmak için. Burada ise eğlenceli tarih serim var. Zaten bazı videolarımda bahsetmiştim sizlere. Burada ise e, Ateşkent'ten Kaçışlı seri vardı. Bunu pek beğenmemiştim ama bu kitaplar var. Burası ise biraz daha daha yeni okuduğum kitaplar var. Benim e, klasik serim Vahşiler Futbol Takımı ve Hayalim serileri var. Burası ise babamın e, bir kitap gözü sayılır. Burası ise tamamen abimin, ne kadar doldurulabilirse kendisi benden de kitap kurdu. Onun için nereye koyarsa koyuyor bütün kitaplarını. Göz kalmadı artık. Bura monteli kitaplığım bu kadardı. Şimdi ise çalışma masam var. Çalışma masamda biraz daha ders tarzı kitaplarım var. Burada bir bilgisayarım var. Derse falan giriyorum. Burada e, defterlerim var konuları yazmak için. Burada ise biraz e, sözel ezberlenmesi gereken şeyleri not ediyorum kısa kısa ve e, derste bir kafamı kaldırdığımda aklıma geliyor, bir okuyorum. Sonra burada çeşitli soru çözüm kaynaklarım var. O, okulumun verdiği, benim aldığım. Sonra e, burada resimlerimiz var. Burada ise benim e, motivasyon kaynağım bir e, ninja kaplumbağalardan bir tane kaplumbağa var. Te, pek oraya hakim değilim, ismini bilmiyorum ama burada da bir aslan dekorum var. Burada da biraz çok kullanmadığım kalemlerim var. Bu da çekim yaptığımız tripod. Burada ise e, çok o dışında çok e, kullanılmayan, çok da kıymetli olmayan kitaplar var. Biraz da eski kitaplar. Tepede ise bir tane aslanım var. Bana bakıyor.
Burada ise abimin ve benim dünya klasiklerim var. Yine abim beni geçti. Ee, burada da bantlarım falan var. Bu videomda da sizlere kitaplık turu yaptım. İnşallah yeni eve taşındığımızda da o evinde kitaplık turunu yaparım. O evde biraz daha bana ait bir odam olacak. Abimin kitapları beni geçemeyecek artık. Ee, kendinize iyi bakın. Sosyal mesafeyi koruyun. Maskenizi takın. Bay bay. Evet, video bitti ama size küçük bir duyurum olacak. Ee, gelecek hafta bir e, soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Bunun için pazar günü Instagram'dan, Instagram'ım Kitap Kurdu Mustafa, oraya bir e, hikayeme soru cevap e, yeri yazacağım. Oraya yazarsanız bana ulaşacak sorular. Ben de gelecek hafta ona özel bir video yapıp her türlü soruyu cevaplayacağım. Bunun içinde müzik de olabilir, her şey olabilir yani.